Hoş geldiniz. Bugün anneme kola şakası yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün anneye bitmeyen kola şakası yapacağız ama annemize şaka yaptığımızı söylemeyeceğiz, tamam mı? Anlaştık mı? Çağıralım mı? Çağır bakalım anneye hadi.
Anne!
Çağır çağır.
Anne!
Efendim Masal.
Hoş geldin annesi.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Şimdi Masal'la sana güzel bir oyun hazırladık.
Hı.
Kolayı en çabuk bitiren cipsi kazanır, değil mi Masal? Cips nerede Masal? Cips burada.
Wow, en sevdiğim.
Evet, bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Kolayı en çabuk bitiren kazanır.
Tamam, kesinlikle ben bitireceğim. Kesinlikle ben bitireceğim.
Bence Masal bitirecek.
Bu cips benim olmalı.
Hadi başlayalım bakalım. Tamam, hadi başlayalım bakalım. Ben 3'e kadar sayıyorum, tamam mı?
Şöyle dur. Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3, başlayın. Hadi aşkım, hadi kızım, güveniyorum sana. Çık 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 çık, çabuk bitir, çabuk bitir. Çabuk bitir. <laughs> Çabuk bitir Masal, çabuk ol. Masalın bitmek üzere.
Niye azalmıyor bu?
Evet arkadaşlar, Masal önde gidiyor. Naki sen içmiyor musun kolayı?
Vallahi içiyorum ya. <laughs> Azalmıyor bu. Ne yaptınız?
Masalın bitmek üzere. Hadi kızım, hadi aşkım, çabuk ol. Cipsi Masal kazanacak arkadaşlar. Naki senin kola da hiç bitmiyor ya.
Muammer ya.
Hadi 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 çabuk olun hadi. Hadi Masal, hadi Masal. Evet arkadaşlar, Masal kazanıyor. Masal cipsi kazanacak.
Ya ama bitmiyor. Bu bitmiyor.
<laughs> Masal cipsi kazanacak. Evet, Masal kazandı. Annesi cipsi Masal'a verir misin? Evet arkadaşlar, biz annemize ne yaptık?
Ne yaptınız?
Bitmeyen kola şakası yaptık. <laughs> Pipet biraz uzun oldu ama.
Ama bu haksızlık. Siz hep beni kandırıyorsunuz.
Pipet biraz uzun. <laughs> Pipet uzun oldu ama aşkım idare et biraz, tamam mı? Arkadaşlar bakın. Kutunun altına kolayı koyduk. Üstüne bardağı.
Siz ikiniz bir oldunuz, beni kandırdınız.
Evet tabii ki.
Bana şaka mı yaptınız? O zaman cips benim.
<laughs> Masal yakala koş. Masal annen yakala koş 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 koş. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.